Memurlar Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Son iki gündür onlarca kurumun promosyon gelişmelerini ve promosyonlarını sizlere sunduk. Yine sunmaya devam ediyoruz. Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'nden Sağlık Sen Başkanı şu açıklamayı yaptı arkadaşlar. Bugün banka maaş promosyonu için İl Sağlık Müdürümüz Operatör Doktor Sayın İsmail Başıbüyük ve Ziraat Bankası Bölge Müdürü ile yapmış olduğumuz görüşme neticesinde mevcut banka olarak Ziraat Bankası devam eden ihalemizin bitimine kalan 25 ayımıza 11 ay daha ekleyerek toplam 36 ay ihale süreci için ceza tutarı olmadan net 20.700 TL teklif etmiştir. Evet, Antalya'da 36 ay için 20.700 TL teklif geldi arkadaşlar. Teklif diğer il sağlık müdürlüklerine göre düşük kalmış. Nedeni de son aya girdiğimiz için Aralık ayında bankalar gider göstermek istemediği için Ocak ayına ertelense daha mantıklı olacak. Evet, açıklamaya bakalım yine. Diğer bankalarla yapmış olduğumuz görüşmelerde tarafımıza iletilen tekliflerin mevcut devam eden Ziraat Bankası'nın teklifinin altında kalmıştır. Dediğimiz gibi oldu. Ocak ayını bekleyin. Buradan kurumlara duyuralım. Ocak ayında promosyon ihalenizi yapın. Ocak ayında bu rakamların iki katını alırsınız. Sağlık Bakanlığı'na bağlı diğer illerin kurumlarında yapılan maaş promosyon ihalelerine bankaların ihaleye dahi girmediği, ihaleye giren illerde de çok düşük teklifler verildiği, yetkili sendika olmamızın vermiş olduğu sorumlulukla mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğimizi, bankalarla görüşmemizin devam ettiğini, neticesinin siz değerli sağlık çalışanlarımıza paylaşılacağını bilmesini isteriz. Sinan Kulu Öztürk açıklamış, bu açıklama yapmış. Antalya İl Sağlık Müdürlüğü'nde durum bu şekilde. Yine aynı şekilde Aile ve Sağlık Bakanlığı'nda büyük illerde Ankara'dır, Kastamonu'dur. Büyük illerde de ihaleler, promosyon ihaleleri Ocak ayında ertelendi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu video vasıtasıyla onu da söyleyelim. Durum bu şekilde arkadaşlar. Biz gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Takipte kalınız.